Hoş geldin ya Ramazan, bize derler rafadan. Acıkınca sızlanma, sabır verir yaradan. Bize derler rafadan, herkes ayrı kafadan. Ne yapalım arkadaşlar, böyle yaratmış yaradan.
Ramazan manileri.
Evet sayın seyirciler, Ramazan ayına özel mahalleler arası Ramazan manileri müsabakasına hoş geldiniz. Mahallemizi bu müsabakada temsil edecek kişiyi seçmek için uzun bir gün geçirdik ve finale iki isim kaldı. Sağ tarafta kadife sesiyle her sahur kulaklarınızın pasını itinayla silip pırıl pırıl yapacak Kamil. Ve sol tarafta en uzak noktadaki, en derin uykudaki kişileri bile bir çırpıda uyandıracak sesiyle Hayri! Sözü daha da uzatmadan kendilerine başarılar diliyor ve sizleri manileriyle baş başa bırakıyorum.
Hoş geldin ya Ramazan, bize derler rafadan. Acıkınca sızlanma, sabır verir yaradan.
<laughs> Top patladı sanırsın, ezan sesi ararsın. Sahur bile olmadı, sen daha uykudasın.
Bize derler rafadan, herkes ayrı kafadan. Ne yapalım arkadaşlar, böyle yaratmış yaradan.
Nereden geldi aklıma kadayıfla baklava? Yufka yetmezse diye ver bana bir oklava.
Sen konuyu unuttun, çeşmeleri kuruttun. Sahur geçecek diye bir çiğneyişte yuttun.
Kamilcim uyuma, sahurunu kaçırma. Annen yapmış, bekliyor sıcak sıcak bazlama.
Hayricim nazlandı, börek diye sızlandı. Bir sini börek yedi, biraz olsun uslandı.
<clears throat> Anlaşıldı, galip yok. Sahur bitti, karnım tok. Mübarek Ramazan'da Rafadan'ı seven çok.
Abi vakit doldu. Bu bölümde son buldu. Birazcık ara verin. Gözleriniz yoruldu.
Biraz ara verelim.
Rafadanlar yoruldu.